Değerli takipçiler, istisnalar hariç bu videomuzun başlığı aç gözlü nankör, kiracının parasında bir kuruşunda gözü olan aç gözlü ev sahiplerine geliyor. Nasıl geliyor? Dünya tarihindeki bütün ev sahiplerini topla, iyi niyetli, temiz kalpli, yüreklileri tenzih ediyorum. Kiracısını adam yerine koyan ev sahiplerini tenzih ediyorum. Ev sahibi dediğin zaman akla ilk gelen şey şudur. Aç. Hemen şunu söylerler. Kur'an nimet çarpsın. Bak Kur'an değil. Kur'an nimet çarpsın. Namussuzum, şerefsizim, ben sana o kombiyi çalışır durumda verdim. Şimdi karşınıza avukatı alın, Cumhurbaşkanının özel kalemini alın, Maliye Bakanı'nı alın, tüm bürokratları şöyle karşımıza alalım. Halkı alalım, vatandaşı alalım. Halk vatandaşların arasında ev sahiplerini de alalım, kiracıları da alalım. Saf kiracıları da alalım, cin gibi kiracıları da alalım. Saf ev sahiplerini de alalım, cin gibi ev sahiplerini de alalım. Şimdi konuşuyoruz. Kombimiz on beş senelik. Ben sağ çalışır durumda verdim Zehra Hanım. Hmm. Sen bana çalışır durumda verdin. Tamam. Bu fan motoru bana çalışır durumda verdin. Şimdi iyi izle sayın aç gözlü ev sahibi. Ben mi oğlum, bana ne, ben mi kullanıyorum, ben sana çalışır durumda verdim diye kiracıdan hala para ister. Ah. Şimdi çalışır durumda teslim edeceğim ben burayı Ebru Usta'ya. Ebru Usta siz kiracısınız, tamam, ben de açım, aç gözlüyüm. Ben annemden doğarken ben ev sahibiyim, aç gözlüyüm diye doğdum. Şimdi bak. Bakın Zehra Hanım kışlıkta çalışıyor. Bak Kur'an çarpsın çalıştı. Zehra Hanım bir sıcak suyu açar mısınız? Aç aç. Ha, ha, sıcak suyu da açtın. Bak şimdi ev sahibine bak, aç gözlüye bak. Kapat kapat. Hemen kapat. Bitti. Ev sahibi şu an adam da öldürse ceza yemez. Çünkü çalışır durumda verdi. Kuş beyinli. Şunun üstünde duran elektronik kartın üstündeki elektronik parçalarda yılların yorgunluğu var. O eli falan Kur'an nimet çarpsın düzelteceğim. Yemin ediyorum omuzlarını düzelteceğim. Bu kombinin üstünde elektronik kartta böyle yaşlı kırk beş, elli, altmış yaşında yorgun malzeme var. Yarın bir gün bu kombi elektronik karttan pat diye arıza yaptı. Bunu kim ödeyecek? Kiracı mı? Mal mı kiracı? Şimdi bak.
Şu devir daim pompa motoru sen çalışırken verdin ya Zehra Hanım'a. Bu pompa motoru çalışıyordu. üç yıldan beri beş yıldan beri çalışıyor. Bunun bir yıpranma payı var. Zehra Hanım'a verdin, iki ay sonra bu motor arızalandı. Kim ödeyecek? Zehra Hanım ödeyecek. Zehra Hanım ben anlamam valla. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, üç bin lira kira. Allah bereket versin ya Rabbim. Kirayı alıp cebine koyuyorsun ya. Bak şu kadar parayı oluk oluk cebine alırken, evi kiraya verirken ne diyorsun sen? Artistik yapıyorsun değil mi? Kombisi, dolabı, makinesi, çıkar bunların arızası. Seyyar korsan parana tuzak, bozulunca yaptırmak sana müstahak. Nasıl tekerleme? Bir daha söylüyorum. Kombisi, dolabı, makinesi, çıkacak bunların arızası. Seyyar korsan parana tuzak. Her ay aldığım paralarda bunları yaptırmak sana müstahak. Çünkü sen kullanım bedeli alıyorsun. Her ay üç bin lira, dört bin lira, beş bin lira. Ama müşterinin çocuğu gelir buna çekici vurursa o kiracı eşek gibi yaptırmak zorunda. Karı koca evde cinnet geçirirler, Allah kimseye vermesin de, camı kırar, kapının kolunu tutar söker, vurur kırar. Kiracı eşek gibi yaptırmak zorunda. Ev sahiplerini yücelttiğim kadar ev, e, kiracıları da ezmesini bilirim. Şimdi şu üç yollu vana motor değişirse ortalama sekiz yüz bin lira. Şimdi kira ev sahibi taklidi. Sen kullanıyorsun. Ulan salak nasıl kullanıyor? Kış geldiği zaman düğmeyi çeviriyor. Kapatıyor, bitti. Petekler ısınıyor. Bu kendi kendine yanıyor, çalışıyor, yanıyor, çalışıyor, yanıyor, çalışıyor. Nasıl kullanıyor bunu? Sen kullanıyorsan sen ödemek zorundasın. Niçin verecek? üç senelik kombi de olsa, beş senelik kombi de olsa, on senelik de kombi olsa sadece tüketici, kiracı kombinin bakımını yaptıracak, tertemiz kullanacak. Arızaların hepsini ev sahibi yaptırmak mecburiyetinde. Bugün kartı mı yaptırdın? Bir hafta sonra şu parça arızalandı. Gene sen yaptıracaksın. Şöyle bir cümle asla yok. Böyle bir cümle kurmaya hakkın yok. E geçen ben yaptırdım bin lira. Senin nasıl cebinden o kombiciye bir ev sahibi olarak o beş yüz lirayı verirken elin şu şöyle oluyor ya.
Allah'ım. Allah'ım kalbim sıkışıyor. Kiradan var ya kombi parası vermek istemiyorum diyorsun ya. Kiracının tamamen zoruna gidiyor. Senin vermen gereken hakkı kiracı vermek zorunda kalıyor. Onun için Rabbim herkese hayırlı, huzurlu ev sahipleri, kiracılar göstermeyi nasip etsin. Ve bu arada bazı ev sahiplerine çok müthiş derecede laf sokacağım. Her yere zam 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 geldi ya, kiracılarını çıkartmak için bazı arsız, namussuz, haysiyetsiz, haysiyetleri belli olmayan ev sahipleri ne yaptı biliyor musunuz? Kiracıları zorla çıkartmak için kendi aralarında satış yaptılar. Ben evi sattım dedi. Yalan. Evi satmamış. Bir ay sonra, iki ay sonra başka birine yüksek derecede kiraya verecek. Bazı haysiyetsiz, namus, şeref, ar perdesi olmayanlar oğlum gelecek, akrabam gelecek, Kur'an nimet çarpsın baldızım gelecek dedi. Bak Kur'an nimet çarpsın. Böyle ayağını yemin etti. iki bin liralık evden çıkartıp yedi bin liraya, sekiz bin liraya. Ve bu arsızlara sorduğun zaman da şu cümleyi soruyor. E ne yapalım kardeş? Dünyanın düzeni bu. Alma mazlumun ahını, o mezara girdiğin zaman çıkar aheste aheste. Ne kadar kiracıyı böyle eşek yerine koyan, kiracıyı arsız yerine koyan, kiracıyı sömüren ev sahibi varsa hepiniz öldüğünüz zaman hani o toprağı üstünüze attıktan sonra arkadan bir iki kişi gelir. Bir su da ben dökeyim var ya, size su döken olmasın, çiçek koyan olmasın. Hoca da rahmetli nasip etsin. Enzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Orada herkes böyle gözlerini kapatıyor ya. Hemen böyle bu cenazenin bir başında hemen öbür dünyaya gidiyorsun. Vah vah vah, kimsenin kalbini kırmayayım etmeyeyim. Üç günlük dünya. Ama öbür dünyada iki yakaları her zaman sizde olsun. Şimdi şunu da söylüyorum. Namuslu, haysiyetli, şerefli, düzgün ev sahiplerine de ahlaklı kiracılar da denk gelsin. Adamın kirasını ödemiyor, vuruyor, kırıyor. Bunları da göz artmemek lazım. El Fatiha.